Ayvalık bisiklet turu 3. ve son güne hoş geldiniz. Buralar çok güzelmiş lan dediğim Sarımsaklı'da geziyorum. Badavut kayalıklarına tırmanıyorum, flamingoları izliyorum, şeytan tepesine gidiyorum, biraz kayboluyorum. Uzun bir bölüm olacak. Çayınızı çorbanızı alın. Yanlış anlaşılmasın, son bölüm değil, son gün. Tek bölüme sığdıramadım. O yüzden bir bölüm daha gelecek. Like'lar atıldıysa hadi videoya geçelim. Sabahın serinliğinde Sarımsaklı'ya doğru yola çıktım. Hava serin, yol çok güzel, tipim kayık
Neyse. En azından hala yakışıklıyım.
ve bilinmezliğe doğru sürüyorum. Evet, gün 3. Bugün bayağı bir yol yapmadım. <laughs> Yani sadece geldiğim yer var. Garip bir mekana geldim. Burası kuş gözlem yeri gibi bir şey. Şimdi bir göstereyim. Şöyle çevrili bir alan yapmışlar. Da karşıda da şu an bulunduğum gibi kapalı bir alan var. İlerisini bilmiyorum. Ama böyle bayağı uzuncana bir alan. Böyle yürüyüş yolu ve gözlem yeri yapmışlar. Ve tam karşıda flamingolar var. Şöyle yakınlaştırmaya çalışayım. Maksimum bu kadar yaklaşıyor zaten. Göz ucuyla çok zor görüyorum. Dürbün veya herhangi bir şey koysalarmış iyiymiş yani. Bir tane o 1 liralı atınca şey vardı ya. Hoş onlar da 1 lira değildir ama. <laughs> O tarz bir şey koysalarmış güzelmiş. Orada dibinde buna benzer renkte bir şey var ama orası özel kafe gibi bir şey görünüyor sanki. Birazdan o tarafta bir gidiş varsa giderim. Ben de burada çöktüm. Sabah simitimi yedim. İşte takılıyordum. Orası kafeterya gibi bir şeymiş galiba ama açık alanmış ayrıca. Oradan gidip flamingoları artık izleyebilirim.
Kardeşim, o tarafa gitme. Orada köpekler de var, saldırabilir sana çünkü burası tenha diye salma köpekler var. Bana sorarsan bak orada orman evi var. Orman evinin oradan böyle gel, orman içinden. Tüm hayvanlar ürkmez. Böyle gidersen zaten ürkecek. Oranın sahibinin köpeği var. Orada dolaşan başıboş köpekler var. Bana sorarsan emniyet için oradan git.
Onlar sıkıntı değil ya. Yolda gelirken de sürekli geldi köpekler.
Yani olabilir ama yine de yani dikkatli olun yani, ben size söyleyeyim. Çünkü hırçın olanları var. O size gider belki evcildir, fazla insanlara zarar vermez ama sen yine de dikkat et. Hatta takip ettim seni, acaba bu tarafa geldi diye söyleyeyim diye. Çekim mi yapacaksınız?
Yaklaşabilirsem çekeceğim yani.
Yok mu şeyde şeyde?
Valla yok. Ben direkt şeye geliyordum zaten. Şeytan sofrasının oraya geliyorum. Dün şeye gittim. Cunda Adası'nın o tarafları dolandım.
İyi ya. Burada mı oturuyorsun?
Yok, Ayvalık'ta birinin yanına geldim. Deniz'den geldim ben. Ya köpeklerden alıştım.
Köpek sadece değil, insanlardan da yani.
Zaten en sıkıntı onlar.
Arabalardan da yani.
Tenhada zaten en sıkıntı onlar.
Araçlardan da aynı şekilde yani. Kimseler bisikleti, motoru.
Buraya şey koysalarmış bir tane iyiymiş ya. O jetonlu veya paralı şeyler oluyor ya çoğu yerde.
Ne şeytanı?
Onlardan bir tane koysalarmış en azından tam gözlem yerinde.
Yok abi, bizim buralarda öyle bir şey yok. Biz 2 sene oldu yapalı. İşte görüyorsunuz bakım yok. Geliyorlar tekmeyle vuruyorlar, kırıyorlar o tahtaları. Maalesef yani. Biz halk olarak hiçbir zaman bir şeyi temiz tutmayı daha da sağlam.
Evet.
Gençler bilhassa oturuyorlar, bira içiyorlar. Tamam anladık, eğleniyorsunuz ama temiz bırakın ya, her yer çöp dönük olmuş. Atmıyorlar, olduğu yere bırakıp gidiyor.
O gittiğim her yerde var abi. Yani kanyona gidiyorum, dağın başında oraya kadar çıkartıp nargile içip orada bırakıp gidiyorlar.
Her yerde. Evet.
Yani şaşırırsın.
İyi tatiller.
Sağ olsun, sağ olsun size de. Biraz ileri geri yaptım. Baktım flamingoları oradan da göremeyeceğim. Ben de yola devam ettim.
Sarımsaklı plajına geldim. Sürekli övülen o plaj ve kumsal burası. Harbiden güzelmiş. Muhtemelen sezon zamanı gelsem hiç sevmeyeceğim yer. Ama şu an sessiz, sakin, pırıl pırıl. Yola devam. Daha gideceğimiz çok yer var. Bir kaç tane var burada herhalde? 300-400 tane karga var. Karga bahçesi herhalde burası. Bu kadar karga normal mi ya? Şu zeytin bahçesi. <laughs> Şuraya bak. Evet, şu an neresi burası? Kleopatra sahil mi ne geliyor? Kleopatra dedik. İdomag. Bir dakika. Evet, nereye geldim? İdomagre idi galiba. Yani şeyin. Burası ne oluyor? Hangi ada? Vallahi <laughs> bilmiyorum. Ama şeytan sofrasına giderken o bulunduğu adanın en sonuna geldim. Sahil boynu boyuna uzanıyor ve burada jeomorfolojik bir işte yıllarca bilmem kaç yıl önce oluşmuş şeyler var, kayalıklar falan var. Ben bunun sonuna giderim ama aklım şu an bisiklette. Gelin size düzgünce anlatayım. Burası Badavut Kayalıkları. Bulunduğum sahilde Kleopatra Plajı. Hatta Sarımsaklı'nın ismi bile buradan geliyor. Ama onu yukarıda anlatacağım. Bu kayalıkları binlerce yıl önce rüzgar dalgalarla aşındırarak oluşturmuş. Ayrıca burası kesin korunan hassas bölgelerden biri. Ama yine de eşeğin biri kayaları kazıyarak isim yazar. Özür dilerim eşek kardeş. Buraya ait nesli tükenmekte olan bir tür var. Kum zambağı. Denize birkaç metre uzaklıkta görünebiliyor. Eğer görmek isterseniz çiçeklenme dönemi Ağustos-Ekim ayları arasında. Ben bilmiyordum. Dolayısıyla hiç görmüş olsam bile farkında değilim. Hey.
Boylu boyuna gidiyor ve burası mükemmel. Daha sonra arka taraftaki kuş gözlem yerine geldim. Günlerdir yolda olmanın verdiği yorgunluk ve havanın sıcaklığı ile direkt buraya çöktüm. Burası ufak bir kanalla denize bağlı olan Tuz Gölü. İçerisinde flamingolar, karabataklar, yani görüp görebileceğiniz bir sürü kuş çeşidi var. Buraya gelirken kesinlikle bir dürbün ya da fotoğraf makinesi alın. Keşke benim de lensim olsa da şurada biraz kuş fotoğrafçılığı yapsam dedim. Diğer flamingoların falan hepsi ortalarda, bayağı derinde. Demin o kayalıklar buranın arkasıydı. Bayağıdır oturuyorum şu gözlemenin orada. Birazdan şuraya çıkacağım yani, biraz sıcak geçsin diye bekledim. Buranın bir çevresinde de dolansam olurdu ama dünden bayağı bir yorgunum. Keşke yanımda şöyle bir dürbün, herhangi bir şey olsaydı. Farklı farklı bir sürü kuş türü var. Demin bir tane <laughs> enerjik vardı, böyle zıplaya zıplaya bir şeyler yapıyordu. <laughs> Bir tane de burada arkadaş var. Sabahtan beri kesiyoruz. Dibine kadar geldim. Bu yavru galiba daha rengi değişmemiş. Buradaydı. Karşıdan oturduğum yerden kalkıp buraya kadar yürüdüm. Hafif şuraya kadar gitti. Burada duruyor böyle. Ama burası gerçekten mükemmel ya. Şey olarak, tabiat, doğa olarak. Diğer taraf kayalıklar zaten mükemmeldi. Burası ayrı. Daha ilerleri bakın nasıl. Dünden sonra keşke direkt buraya gelseymişim yani. Muhtemelen baharda burası çok çok daha güzeldir. Hem doğanın canlı olmasıyla falan. Ama yazın gelinmez çünkü diğer taraf direkt sahil. Turistik bölgeler yani çekilecek şey değil ya. Geri gideyim bakayım bir şeye. Benim mekana yavaştan toparlanayım.
Sonunda tepeye çıktım. Vay anasını. Burası da yukarıda bulunan tarihi maden ocağı. İşte Sarımsaklı'nın ismi bu taşlardan geliyor. Sabah geldiğim aşağıdaki o sahil kayalıkları burası. Yani hatta şu an aşağısı. Tam şunun aşağısındaydım. O kayalıklar da böyle o kadar şey ki şu karşıdaki gibi. Sanki böyle elle çizilmiş gibi. Çok güzel orası da. Şurası ne bilmiyorum ama askeri bir şey olabilir muhtemelen. Mükemmel. Yani şu an burası gerçekten korunması gerekiyor bence daha iyi şartlar altında ama bisikleti buraya koydum demin. Şöyle bir ileri geri yaptım. Bir yürüdüm ne var. Yani buraya kadar falan diye düşündüm. Çünkü şurada bitiyor gibi yol devam ediyor. Sanırım böyle dolanıp bir kayanın şeyine gelecek. İncir var mı ya? Aa, daha yeni yeni. <laughs> Tam şuraya geldim demin. Burası tam uç. Şurası bile çok mükemmel ya. Aşırı mükemmel. Tabii yazın burası ana baba günü oluyordur. Çünkü tam şu aşağıya kadar buradan böyle sahil var yani. Şu kayalıklar hemen şey yapıyor. İleriye kadar sahil. Yol burada bitti yani. Hani buraya kadar açık. Hadi bakalım tepeye tırmanış. Geçmişte burası maden ocağı olarak kullanılmış. Pembemsi, gül kurusu renginde olan bu taşlar sarımsak taşı olarak adlandırılıyor. İşte Sarımsaklı'nın ismi tam olarak şu anda bastığım taşlardan geliyor. Daha yukarıya çıktık. 100-150 yıllık eski neoklasik yapılar buradaki taşlarla yapılmış. Yani geçen videoda gördüğünüz evlerden kiliselere birçok yapıda buranın izi var. Ovalli olunca hiçbir şey yok yani. Ve şuralara gideyim ben. Bir oralara bakayım. Hatta sadece bu bölgede sınırlı kalmamış. Osmanlı'nın son dönemlerinde Balkanlardan Orta Doğu'ya kadar birçok yerdeki sanat yapısı, kilise, cami gibi yapılarda bu ocaktan çıkartılan taşlar kullanılmış. Her şeyin de şarjı bitti. Dımdızlak kalacağız şimdi. Allah Allah, gidiyordum var ya. Bugün kolda incittim zaten.
Ve sonunda zirveye ulaştım. Dur lan. Ve sonunda zirveye ulaştım. Bakın görüyorsunuz. Manyak bir şey görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Da tam göstereyim de. <laughs> Flamingoların olduğu bölüm. Hatta ben şuradaydım, gözükmüyor bile, çok aşağıda kalıyor. Flamingolar şu an ben gözümle görebiliyorum ama kamerada seçilmesi mümkün değil. Ama hepsini tek tek sayabiliyorum. Ta en uçtakine kadar görebiliyorum. Güneş yukarıdan vurduğu için hepsi böyle tek tek görünüyor. Mesela şurada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Yani hepsi sayılır şu an. En uçtaki dahi parladığı için görünüyor hepsi. Denizle bağlantısı ufacık bir kanal var böyle. Oradan geliyor su. Buraya da devam ediyor. Muhtemelen yazın falan iyicene artıyor olabilir burası. Çünkü oturduğum bölümde bile su seviyesi biraz daha yüksek. Ya burası muazzam drone için. Hem işte flamingoların olduğu yeri bu kadar yukarıdan çekebilirim. Hem koyun olduğu o kayalıkların yeri falan çekebilirim. Hemen sol taraf plaj zaten. Ama gel gör ki hiçbirini yapamıyorum. Çünkü askeri bölge hemen dibinde, şu karşı tarafta, çıkınca göreceğiz şimdi. Orası zaten direkt askeri. Jandarma da volta atıyor sabahtan beri. Sordum. Standart prosedürü söyledi bana yani. Yok. Kaymakamlıktan izin kağıdı çıkartıp bizimkilere ver falan. Hani askeri bölge sıkıntı yaşarsın diyor. Zaten ben de onun için gelmişim yani. İzin almak da sıkıntı arkadaş yani. <sighs> Boylu boyuna görünüyor. Şurası askeriye. Plaj böyle geliyor. Kayalıklar şurası. Ben şöyle şuradan yoldan şöyle çıka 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 geldim. Bisiklet hemen şu aşağıda, şunun şeyinde görünmüyor. Şuradan da yürüyeyim bari, şuraya gideyim bir karşıya. İleri geri yaptık artık. Şu an böyle zevkine oturuyorum manzarada. Bir aşağıya inerim belki gitmeden. Bundan sonra karşı dağı falan tırmanıp işte akşam olmadan döneceğim falan. Yani manzara bu şekilde. Burada şu an böyle dinlenmelik oturuyorum. Hatta şarkım da şöyle.
You keep blowing me out, I keep holding you in.
Dönmeden önce bir daha bir geleyim dedim. Hepsi kenarda, insanlar olmayınca. Pembiş pembiş yürüyorlar, tiplere bak. <laughs>